Vay canına, neredeyiz biz? Challenge sizi bekliyor. Üçünüzden birine çikolatalı çeşmesi verilecek. Onu bu renkli kalemlerle en iyi çizen kişi alacak. Ama çok önemli bir şey var. Ellerinizle değil ağzınızla çizmek gerekiyor. Her şey için bir dakikanız var ve o başladı. Hadi bakalım. Kazanmam gerekiyor çünkü burada benden daha havalı kimse yok. Ne? Kaybedeceksin. Çünkü en iyi resim bende olacak.
Bingo!
Sen de mi? Mavi renkli bir çikolata çeşmesi nasıl olabilir ki? Hayır. Ben kazanacağım. Dahası aklıma çok havalı bir fikir geldi. Eğer kapağı çıkarabilirsen neden boyayı üflüyorum? Vay canına. Bunu neden ben düşünmemiştim ki? Denemeliyim. Aa, düştüm. Peki denedim mi? Nasıldı? İşe yaradı mı? Suzy nasıl utanmıyorsun? Arkadaşına yardım etsen iyi olurdu. Ama sen benimle dalga geçiyorsun. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Bu konuda bana basit bir tüy yardımcı olacak. Ne yapacağım? Şimdi sanki domates damlamışım gibi ya da daha kötü bir şey. Şimdi Suzy kesinlikle kaybedecek. Öyle mi? Hala gülüyor musun? O zaman sen de kaybedeceksin. Al. Bu ne bir şey? Hayır. Bunu nasıl yaptın? Sen de alacaksın. Hayır, lütfen yapma, yalvarırım. Kızlar, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi gösterin. Jolie, bu kırmızı nokta ne? Boyayı döktün mü? Görünüşe göre yüzüne de döktün. Suzy, neden sende hepsi kırmızı? Hep beraber domates mi yediniz? Böyle çizimler kazanamaz. Mela'nın da kötü bir resmi var ama en azından kırmızı bir noktası yok. Mela, sen kazandın. Yaşasın. Artık hepsi benim olacak. Merhabalar lezzetli çikolatam. Biz de biraz çikolata istiyoruz. Ve onu alacağız. Ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Harika. Hey, tüm çikolata nerede? Gerçekten de kim onu içmeye cesaret edebildi ki? Hadi ama, sizi hırsızlar. Bu sefer ödülünüz çok daha ilginç olacak. Bakın bu tatlış köpeğe. Ama ödül o değil. Ondan kalan bu bok. Bu turda yine ağzınızla boyamak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden iyi çalışın.
Zaman başladı. Sanırım bok çizmekten daha kolay bir şey yok. Çizmenin daha inandırıcı olması için koku eklemem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu koku da ne böyle? Burada birisi mi öldü? Yoksa bir şey mi kokmuş? Sanırım kendimi kötü hissediyorum. Ups, uzun zamandır ayaklarımı yıkamamıştım. Ayağınızla çizmek zordur ama dirseklerle çizmek çok daha kolay bir çözüm. Ay, sorun değil. Hala bir sürü kalemim var. Hadi ama. Aa, nasıl da başarıyor? Kızlar çizmeyi bırakın. Neler yaptığınızı gösterme zamanı. İşte böyle. Mila, kaka kesinlikle iyiydi ama ben daha iyisini bekliyordum. Mesela Susie'de. Bu muhteşem. Ama Julie'nin kakası çok da iyi olmadı.
Could you please?
Bu ne ya? Görünüşe göre kaybetmek istedi. Öyle olsun. Gerçek kakayı alan o. Ne? Ama Suzy yüzünden kendimi kötü hissettim. Bu dehşeti yemeyeceğim. Mecbursun, kurallar böyle. Korkunç. Bunun sadece çikolata olduğunu hayal edeceğim. O gerçekten kakayı yedi mi? Hayır, bu gerçek çikolata. Kızlar, siz de ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Bu turda sizin ödülünüz balık olacak. Kokulu ve hiç de lezzetli değil. Ve soslarla çizeceksiniz. Bana göre bu oldukça eğlenceli ve sıra dışı görünüyor. Yani başlayabilirsiniz. Zaman başladı. Daha önce hiç sosla boyamamıştım. Umarım güzel bir şekilde başarabilirim. Bir sürü ya. Çok fazla seçeneğim var. Ama neden tüm çöpler üzerimde? Ben sizin çöplüğünüz değilim. Ben de başlama zamanı geldiğini düşünüyorum. Bu çizdiğim en lezzetli çizim olacak. Ben ise peynir sosuyla başlayacağım. Sarı bu yüzden bu iğrenç balık için daha uygun.
Gerçi peynir sosu çabucak bitti. Olamaz ya. En kısa zamanda onun yerine başkasını bulmalıyım.
Oh, yes?
Oh.
Sanırım çok iyi. Kahretsin. Suzy'nin bile çizim benimkinden daha iyi. Acele etmeliyim. Tabii ya. 5 parmağım var. Yani aynı anda çizebileceğim 5 fırçam var. Bu sos çok güzel kokuyor. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Ne kadar lezzetli. Hayır, bu yeterli değil. Daha fazla sos yemek istiyorum. Mila, sos mu yiyorsun? Ama patatesimiz bile yok. Sanırım sosum bitti. Aa, benim resmimden değil. İşte her şeyi mahvettim. Ne kadar lezzetli. Kahretsin, bütün sosları yedim. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Pekala, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi görme zamanı. Tek seçeneğim çizimlerimi Suzy'ninkiyle değiştirmek. Bekliyorum. Julie, ne yaptın sen? Bu balığa benzemiyor. Mila, bana ne çizdiğini göstersene. Vay canına, iyi görünüyor.
All right, all right, all right.
Şimdiye kadar gördüğüm en iyi soslu resim bu.
Ready?
Suzy, sen hiç çalışmadın. O zaman sana bu balığı vermek zorunda kalacağım. Umarım çiğ balık yemeyi seviyorsundur. Bana mı? Ama bu haksızlık. Ha ha, birileri iğrenç balığı yemek zorunda kalacak. Neden hemen iğrenç diyorsun? Onu pişirebilirim. Bir brülörüm de var. Aa, ne yapıyorsun? Aa, üzgünüm. Sadece onu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Oh.
Sanırım onu balığa doğru tutmalıyım. Bakın ne kadar lezzetli bir balık çıktı. Nihayet güzel yemek yiyebilirim. Çok lezzetli. Kızlar, bu sefer en tatlı ödül sizi bekliyor. Yani bir yumuşacık şey.
Kendinize kedi makyajı yapmalısınız. Kim daha iyisini yaparsa bu bebeği alır. Her zamanki gibi bir dakikanız var ve çoktan başladı. Kendim de kediye çok benziyorum. Bu yüzden çok fazla ayrıntı bitirmek zorunda kalmayacağım. Şimdi kendini fazla değerlendiriyorsun. Herkes benim kazanacağımı biliyor. Burnum hazır. Bıyıklar kaldı. Evet. Kimse aynayı kullanmaya yasaklamadı değil mi? Onsuz nasıl havalı makyaj yapabileceğinizi anlamıyorum. Ama onunla çok daha iyi. Neredeyse işim bitti. Hepiniz benim için uygun değilsiniz. Çünkü makyajım en iyisi. Vay canına. Mila bak, Julie hile yapıyor. Aynayı kullanıyor ancak bunu yapamaz. Bence ona öğretmeliyiz. Haklısın. Tam olarak nasıl yaptığını biliyorum. Hey, ne yapıyorsun? Neden? Böylece tüm makyajım bozulur. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Ben çok tatlı bebeği istiyordum. Bak Suzy, burnunu biraz ıskaladın. İstersen sana yardım edebilirim.
Okay.
Tamam, eğer senin için zor değilse çok memnun olurum. İşte şimdi çok daha iyi görünüyorsun. Kediye benziyorsun. Aa, teşekkürler. Her zaman arkadaş olduğumuzu biliyordum. Pekala, en sevimli bebeğin tam olarak kime sahip olacağını karar verelim. Julie, böyle bir şeye bakamayım. Çok kötü oldu. Suzy, sen ne yaptın? Burada korsanlık oynamıyoruz ki. Ne? Korsan mı? Mila! Seni pislik. Ama Mila'nın makyajı çok iyi. Bu arada bu tüylü sana gidiyor. Yaşasın. Seni seveceğim, besleyeceğim. Hayır. Mila'nın kediciye alerjisi varmış. Büyütecek bir şey yok.
Oh my.
Çok güzel. <gasps> Mila kırmızı olmuş. Doktor gerekiyor. Çok tatlı. Olacak. Pekala, bu kadar oyun yeterli. Kahramanlarımızın ne tür bir yemeğin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Burger mi? Vay canına. Peki herkes yeni mücadelemize hazır mı? Hadi başlayalım.
Büyük anne hamburger ekmeğiyle başlıyor. Evet, kızarmış ekmekler çok daha lezzetli olur. Şimdi kıymaya başlayabiliriz. Büyük anne kıymadan köfte yapıyor ve tavaya koyuyor. Bir spatula ile bu şekilde bastırın, köfte hazır. Şimdi bir dilim lezzetli peynir ve tabii ki domatessiz hamburger olmaz. Üstüne soğan ekleyip ekmekle kapatıyoruz. Vay canına, çok güzel olmuş. Şimdi sıra ablada. Görünüşe göre sıradan ekmekler işe yaramayacak. Ne? Donat mı? Vay canına, bu çok lezzetli. Abla donatı ikiye bölüyor. Ve şimdi çikolata. Ne kadar da tatlı. Ama ablamızda başka bir şey var. Aa, ekşi jel. Ekşi ama bir o kadar da çok lezzetli. Şimdi marshmallow ekleyelim. Biraz jelibon ve dut şurubu. Tamam, neden olmasın. Ve şimdi harika burgerimizi donatla kapatalım. Ah, ne kadar güzel. Ama Wednesday'i şaşırtmak o kadar da kolay değil. Her zamanki gibi ekmeklerle başlıyoruz. Tabii ki de siyah olanlarla. Vay canına, Wednesday peynirle ne yapıyor acaba? Vay be, peynir şimdi ne kadar da havalı görünüyor. Bir dilim salatalık. Vay canına, sanki bir hamburgerin ağzında dil varmış gibi. Ama eksik olan bir şey var. Wednesday'in yanında herhangi bir sorunu olduğunda her zaman yardımcı olacak bir elin olması ne kadar güzel. Jelibon gözler görünüşe göre tam da Wednesday'in ihtiyacı olan şey. Hey büyük anne, dikkat et. Merak etme, el oldukça zararsız bir şey. Şimdi hamburgere gözleri ekleyebiliriz. Tamamdır. Şu canavara bir bakın. O çok korkutucu ama yine de çok lezzetli. Peki Margot, sıra sende. Aa, acılıktan ölüyorum. Aa, bu burger çok ilginç görünüyor. Deneyelim. Lezzetliymiş. Tamam, peki sırada ne var? İlginç görünüyor. Aa, bu soğan mı? İğrenç. Bu hamburgeri yemeyeceğim. <gasps> Peki burada ne var? Vay canına, bunlar benim en sevdiğim tatlılar. Donut ile birlikte jelibon atıştırmak. Evet. <laughs> Kazananı seçme zamanı ve bu da bu hamburger. Evet, kazananımız bu.
Vay canına, tebrikler Wednesday. Bana mı öyle geliyor yoksa bu bir gülücük mü? Wednesday gülümsüyor, işte bu. Of, görünüşe göre biri utandı.
Abla ve El ortak bir şeyler bulmuş gibi görünüyor. O, El'in eve gitme vakti geldi. Ve kahramanlarımız için yeni bir yemek hazırlama zamanı. Sıcak çikolata, bu lezzetli içeceği kim sevmez ki? Umarım herkes hazırdır. Başla! Büyük anne bir kez daha et pişirmeye başlayan oldu. Büyük anne tencereye sütü döküyor. Şimdi de kakao tuzu karıştırmayı unutmayın. Ah, evet, bir kalıp çikolata tadı daha da güzel hale getirecektir. Aa, ne kadar güzel. Büyük annem sıcak çikolatayı özel bir bardağa dolduruyor. İyi işte büyük anne, bu sıcak çikolata herkesin içini ısıtır. Şimdi sıra ablada. Hey, dikkat et, bu şekilde tüm çikolatayı bitirebilirsin. Evet, büyük anne haklı. Sadece biraz şeker eklemeniz gerekiyor. İşte böyle. Vay be, neyin peşinde? Evet, şu tatlıya bir bakın. Büyük anne bu kadar fazla şekeri onaylamıyor. Tamam, süt ekleme zamanı. Dikkatli ol. Evet, ablanın daha dikkatli olması gerekiyor. Bu şekilde tüm malzemeleri çabucak bitirebilir. Şimdi biraz daha gıda boyası. Vay canına, şu güzelliğe bakın. Bu krema çok parlak. Şimdi biraz tatlı serpelim. Ne içecek ama? Abla elinden geleni yaptı ama hepsi bu kadar değil. Son dokunuş krema şanti ve marshmallow. Şu güzelliğe bakın. Evet, abla elinden geleni yaptı. Çok güzel görünüyor. Çok tatlı bir şey. Peki Wednesday, sıra sende. Şeyin yardımına ihtiyacımız var. Vay canına, bu ne? Çok korkutucu. Büyük anne, sakin olsan iyi olur. Wednesday her şeyi bardağına döküyor ve işte krema. Ve tabii ki şurubu unutmayın. Harika. İşte Haribo jelibonlar geliyor. Ay baksanıza bu eşsiz kokteyle. Sıcak çikolata hazır.
Vay canına, aman tanrım. Çok güzel görünüyor. Ve çok lezzetli. Hoşuma gitti. Bu da büyük annemden sıcak çikolata. Harika. Vay canına, bu da ne böyle? Garip görünüyor. Ama tadına bakalım. Fena değil. Evet, işte kazanan ablacığım.
Tebrikler.
Görünüşe göre kahramanlarımız başka bir mücadeleye hazır. Bu sefer onları neler bekliyor? Vay canına, bu patates kızartması. Bu yemeği hazırlamanın ve servis etmenin birçok yolu var. Bakalım kahramanlarımız hangi yolu seçecek?
Okay.
Tabii ki önce patateslerin soyulması gerekiyor. Orada neler oluyor? Abla patates soymak için çok sıra dışı bir yol seçti. Büyük anne mutlu değil. Ama sevgili torununa nasıl kızabilir ki? Şimdi patatesleri almamız gerekiyor. İşte böyle. Abla patatesleri özel bir bıçakla kesiyor. Şu güzel kabartmaya bakın. Biraz renk katmanın zamanı geldi. Vay canına, ne parlak renkler. Yağ ekleyelim ve parlak renkli patateslerimizi tavaya gönderebiliriz. Mükemmel. Sıcak yağ konusunda her zaman çok dikkatli olmalısınız. Hey, dikkat et. Renkli patateslerimiz güzelce bir tabağa koyuyoruz. Ve hazır.
Come on!
Büyükanne yemeğin daha klasik bir versiyonunu tercih ediyor. Ve bazen klasik versiyon en iyisidir, öyle değil mi? Evet, patates kızartması ve ketçap çocukluğumuzun o tanıdık tadı. Daha iyi ne olabilir ki? Güzel iş büyükanne. Aferin bana. Peki bu sefer neye şaşıracağız? Wednesday'in patatesleri çoktan hazır. Görünüşe göre alışılmadık bir yemekle karşı karşıyayız. Vay be, bu ne böyle? Hayır. Wednesday yönünü karıştırmış gibi görünüyor büyükanne, korkma. Tamam, bakmasanız daha iyiydi. Nerede kalmıştık? Ah, evet, patates kızartması. Wednesday patatesleri siyaha boyuyor. Vay canına, bu çok güzel. Tabii ki ketçap ekliyoruz ve hazır. Abla Wednesday'in yemeğini beğenmiş gibi görünüyor. Bakalım Margot onu nasıl değerlendirecek?
Burada ne var? Bu patatesler biraz yanmış mı? Hayır, tadı çok güzel. Ve ketçapla daha da iyi. Son lokmasına kadar yemeden durabileceğimi sanmıyorum. Nefis. Şimdi sıradaki yarışmacı. Fena değil. İyiydi. Ama böyle daha da lezzetli olacak. Güle güle patates. Ham ham ham. Harika. Sanırım biraz fazla yedim ama üçüncü bir yemek için daha yer var. Ne kadar güzel patatesler.
Awesome!
Evet, çok lezzetli.
Aa, son lokma. Ah! Merak etmeyin. İyiyim.
Pekala, herkes bir sonraki yarışmaya hazır mı? Hadi bakalım. Pankek. Aha, bu çok lezzetli. Umarım kahramanlarımız bu güzel yemeği nasıl yapacaklarını biliyorlardır. Bunun birçok yolu var. Büyükanne her zamanki gibi hazırlamaya ilk başlayan kişi. Pankek hamurunu yavaşça tavaya dökün. Kabarıkları görüyor musunuz? Çevirebilirsiniz demek. Ah, bu krep mükemmel. Buna yılların tecrübesi denir. Wednesday, neyin var senin? Görünüşe göre burada biraz yardıma ihtiyacımız olacak. Siyah boya mı? Tabii. Tabii ki öyle. Bu Wednesday. Şu renge bakın. Ah, görünüşe göre kendine biraz fazla kaptırmış. Tamam, kreplerimize dönelim. Vay canına, çok güzel. Evet, siyah yemek her zaman çok havalı görünüyor. Sizin en sevdiğiniz hangisi? Tercihlerinizi yorumlarda belirtin. Belki bir sonraki videoda en sevdiğiniz renkle bir yemek yaparız. Bu arada abla ilginç bir şeyler düşünmüş gibi görünüyor. Vay canına, bu artık bir krep değil, bir sanat eseri resmen.
Yes!
Ah, çıkmak istemiyor galiba. Tamam ama. Ay, tam gözünden vuruldu. Umarım abla iyidir. Evet, iyi. Her şey ne kadar zor olursa olsun pes etmemek lazım değil mi? Burada neyimiz varmış? Aa, baksanıza. Bu bir tek boynuzlu at. Çok tatlı. Evet, böyle anlar büyükannenin torunuyla gurur duymasını sağlıyor. Büyükannenin orada nesi var? Görünüşe göre geleneksel bir tarifle karşı karşıyayız. Tereyağlı ve akça şuruplu krep. Onları görmek bile ağzımızı sulandırıyor. Sanırım Wednesday'in krepleri de hazırlar. Evet, alışılmadık görünüyor. Wednesday en sevdiği meyve şurubunu ekliyor. Ve tabii ki şurubunu ekliyor. Vay canına, bu ne? Örümcek mi? Sakin ol büyükanne, o örümcekler çikolatadan yapılmış. Evet Marco, yarışmacılarımızın yemeklerini tatma zamanı.
Bu da ne böyle? Görünüşe göre korkutucu biraz. Pekala. Pankekin tadına bakalım. Fena değil. Sırada ne var? Vay canına, çok lezzetli. Ve tadı harika resmen. Evet, bu da ne böyle? Tek boynuzlu at mı? Çok şirin. Ve ne kadar lezzetli. İşte bu. Tamam ablacığım, sen kazanıyorsun. Bunu çok sevdim.
Oley, yaşasın. Ben kazandım.